Peki ben sizin bilgilerinizi size aldıktan sonra size olan tavrım niye değişecek? Niye değişmeli? Niye değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Çünküsü diye bir şey yok ki otuz senelik psikoloğa kendi işini kendi öğretiyorsunuz yani burada. Savunmacı bir tarafınız var, pragmatist yani faydacı bir tarafınız var, sağ, tahammülsüz bir tarafınız var, sabırsız bir tarafınız var, benim dediğim olacak şeklinde egoist bir tarafınız var. Yani kalkıp bir de sonuçta bir sıralamada sonuçta size sorulan on on beş tane soruyu sabretmeyip illa ben kendimi anlatacağım diye tutturuyorsunuz. Ben bunu anlattırmadığım ya da anlatma dediğim halde anlatmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra bunu niye anlatıyorsunuz? Ben zaten birazdan size soracağım, siz tahammülsüz ya da sabırsız değil misiniz dediğimde de öyle olmaz, böyle olur. İnsan şöyle ilgilenir, böyle bakarsanız daha iyi görürsünüz. Ben size kendimi anlatayım da bu şekilde daha iyi değerlendireceksiniz diye otuz senelik diplomalı, doktoralı psikoloğa düşündüğünüzde iş anlatıyorsunuz yani.